Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda on birinci sınıf soru bankamızın yüz kırk beş ve yüz kırk altıncı sayfalarındaki eşitsizlikler test ikiyi çözeceğiz. Birinci soruda verilen eşitsizliğin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar eşitsizliği çözerken öncelikle sol tarafta verilen ifadeyi çarpanlara ayırmaya çalışalım. Tabi bunun için sağ tarafının da sıfır olduğuna emin olmamız lazım. Burada eksili ifadelerle çok uğraşmamak için öncelikle her tarafı eksiyle çarpalım. Eksi x kareyi bakın artı x kare, yanında artı iki x eksi otuz beş. Tabi eksiyle çarptığımız için eşitsizliğin yön değiştirmesi gerektiğini de unutmayalım. Şimdi bunu çarpanlara ayırması daha kolay. X'e x artı yediye eksi beş. Buradan yedi x eksi beş x'ten ortadaki iki x'i verdiğini görüyoruz. Çarpanlar x artı yedi ve x eksi beş küçüktür sıfır dersek kök değerleri eksi yedi ve artı beş. Bunun sıfır olmasını sağlayan değerler eksi yedi ve artı beştir. Şimdi işaret tablosunda bunu yerine koyalım. Eksi yedi ve beş değerleri bu denklemin kökleri arkadaşlar eşittir sıfır şeklinde düşündüğümüzde oluşan denklemin kökleri eksi yediye beş. Şimdi bunu eşitsizlik tablosunda yerine koyalım. En büyük dereceli terim bizim soruyu düzenlediğimiz şekle göre bakıyoruz. Bakın soruyu eksiyle çarpmıştım. Buna göre düzenledim. Dolayısıyla x karenin katsayısı olarak artıyı dikkate alıyorum. Siz eğer sorunun orijinaline göre yani şu eksi x kare eksi iki x artı otuz beş büyüktür sıfıra göre çözmüşseniz o zaman bulacağınız kökleri de buna göre dizayn edeceksiniz. X karenin katsayısı eksi olduğu için de en sağ tarafa eksi koyarak başlayacaksınız. Şimdi ben düzenlemiş olduğum değere göre çözeyim. Artı tek katlı köke göre eksi, sonrasında artı, sıfırdan küçük olduğunu söylediği için negatif olan tarafı taradık. E, köklerin kendisi dahil değil çünkü eşitlik yok. E, çözüm aralığımız buradan eksi yedi ile beş açık aralığı olur. Bakın eksi yedi beş açık aralığı A şıkkında var. Şimdi bir de e, eksi ile çarpmadan çözseydik ne olurdu? E, böyle çözen arkadaşlar için de alternatif olarak diğer yolu da göstermiş olalım. Eksi x kare, tekrardan yazalım bakın onu. Eksi x kare eksi iki x artı otuz beş büyüktür sıfır için bakıyoruz. Eksi x kareyi x'e eksi x şeklinde ayıralım. Burada otuz beş değeri var. otuz beş değerini de yedi kere beş şeklinde ayırabilirim. Buraya arkadaşlar artı yediyi, şuraya da eksi beşi artı beşi koyarsam yedi kere beş otuz beş. Şimdi buradan beş x eksi yedi x'ten eksi iki x'i verdi. O zaman çarpanlar x artı yedi ve eksi x artı beş yapar. Büyüktür sıfır.
Eşit sıfır gibi düşünüp kök değerlerini bulalım az önceki gibi. Eksi yedi ve artı beş olduğunu görüyoruz. Yine işaret tablosunu belirleyelim. Eksi yedi burada, artı beş burada. İşaret tablosunda kök olduğunu belli edelim. Bakın burada e, yuvarlaklarını koyduk. Şimdi sağ tarafa işaret yerleştirerek başlayacağız. X karenin katsayısı eksi olduğu için biz de sağ tarafa eksi koyduk. Sonrasında tek katlı kökler işaret değiştirdi. Artı eksi. Bu durumda bakın eksiyle başladık ya. Diğer tarafta da sıfırdan büyük olan bölge isteneceği için artılı bölge olur ve artıyı tararız. Dolayısıyla yine çözüm aralığımız eksi yedi ile beş olur. Yani bizim burada çözümü yaparken eksiyle çarpmış olmamız ya da olmamamız çözümü etkilemez. Tabii ki hata yapmamak şartıyla. Yani biz en başta eksiyle çarptık ama eşitsizliğin de yönünü değiştirmeyi unutmadık. Bu nedenle çözüm aralıkları aynı çıktı. Cevap A şıkkı. İkinci soruda verilen eşitsizliğin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar eşitsizliğin bir tarafı sıfır. O zaman sol tarafı çarpanlara ayıralım. X kareyi x x, yirmi dördü altıya dört biçiminde ayırırsak altıya eksi dörde de artı koyarsak ortadaki eksi iki x'i elde ettiğimizi görüyorum. E o zaman x eksi altı çarpı x artı dört küçüktür sıfır diyeceğiz. Şimdi bunu eşit sıfırmış gibi düşünüp sıfır yapan kök değerlerinin kimler olduğunu bulalım. Bu da altıya eksi dört olur. İşaret tablosunda bunları yerine koyalım. Eksi dört ve artı altı, artı sonsuzla eksi sonsuz aralığında kök olduklarını belli etmek için yuvarlakları da yerleştirdik. Şimdi işaret tablomuzda sağ tarafa işaret koyarak başlayacağız. Bunun için de x karenin katsayısı artı olduğu için en sağa artı koyarak başlıyorum. Tek katlı köklerde işaret değişirdi. Eksi. Eksi dört yine tek katlı kök işaret değişti. Artı. Bizden sıfırdan küçük olan bölge istenmiş. Bu nedenle eksiyi tarıyorum. Köklerin kendisi çözüme dahil değil. Çünkü bakın küçüktürün altında eşittir verilmemiş. Bu yüzden eksi dört ile altıyı dahil etmiyorum. Öyleyse çözüm kümem eksi dört ile altı açık aralığı olur. Doğru cevap A şıkkı. Üçüncü soruda verilen eşitsizliğin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Yine eşitsizliğin bir tarafı sıfır olduğu için sol tarafı çarpanlara ayırıyoruz arkadaşlar. X kareyi x'e x biçiminde, yirmi bir sayısını da yedi çarpı üç biçiminde yirmi biri yazabiliriz. Önünde eksi olması için yedi ya da üçten biri eksi olacak. Burada ortadaki işaret artı olduğu için büyük olan artı, küçük olan eksi olmalı. Şimdi çarpanlarımız x artı yedi ve x eksi üç biçiminde küçük eşittir sıfır. Eşitlik olduğuna dikkat edelim. Şimdi bunun eşitlik versiyonunu düşünüp köklerini belirleyelim. X eşittir eksi yedi ve x eşittir üç için Bu çarpmanın sonucu sıfır çıkar. Şimdi bunu işaret tablosunda yerine koyalım. Şurada bir eksi yedi var. Burada bir artı üç var. Kök olduklarını belli edelim. Eksi sonsuz artı sonsuz aralığında. Şimdi sağ taraftan işaret koyarak başlayacağız. X karenin katsayısı artı olduğundan en sağa getirelim, artı koyalım. Tek katlı kökle işaret değişecek. Eksiye artı. Sıfırdan küçük olan yerler istendiği için eksileri tarıyoruz. Diğer taraftan eşittir verilmiş. Bakın eşitlik dahil, dahil bu kümeye. O zaman kök değerlerini yani eksi yediyi ve üçü çözüme dahil edeceğiz. Öyleyse aradığımız çözüm kümesi eksi yedi artı üç kapalı aralığı, doğru cevap C şıkkı. Dördüncü soruda verilen eşitsizliğin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar dokuz x kare eksi on iki x artı dört küçük eşittir sıfır. Bakın bir taraf e, sıfır verilmiş. Diğer tarafı çarpanlara ayıralım. Şimdi dokuz x kareyi üç x üç x biçiminde artı dördü de eksi ikiye eksi iki yazarsak eksi altı x eksi altı x daha eksi on iki x'i verir. O zaman çarpanlar üç x eksi iki ve üç x eksi iki küçük eşittir sıfır şeklinde yazılabilir. E bunların kök değerleri x eşittir iki bölü üç ve x eşittir iki bölü üç. E iki bölü üç değerlerinden iki tane yani çift sayıda geldiği için bu iki bölü üç değeri çift katlı kök demektir sevgili arkadaşlar. İşaret tablosunda çift katlı kökü şöyle iki tane yuvarlak koyarak gösterelim. X eşittir iki bölü üç burada. Eksi sonsuz artı sonsuz aralığında sağ tarafa koyacağımız işaret x karenin katsayısındaki artı değeridir. En sağa artı koyarak başlayalım. Çift katlı kökte işaret değişmeyeceği için yine artı. Sıfırdan küçük eşit demiş. E, sıfırdan küçükler negatifler. Negatif bölge yok, tarayamıyorum. Ancak eşitlik olduğu için iki bölü üçün kendisini çözüme dahil etmeliyiz. E, öyleyse çözüm kümemiz yalnızca iki bölü üç elemanından oluşur. Cevap da dolayısıyla B şıkkı olur. Beşinci soruda verilen eşitsizliğin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar eşitsizliğin bir tarafı sıfır. Bakın her soruda buna dikkat ediyoruz. E, eşitsizliğin mutlaka bir tarafı sıfır olmak zorunda. Sonrasında diğer tarafı çarpanlara ayırmaya çalışıyoruz. altı x kareyi üç x'e iki x biçiminde çarpanlara ayıralım. Eksi beş var. E bunu da beşe bir biçiminde ayırabiliriz. Şuraya beş, buraya bir koyarsak bire eksi beşe artı yazalım. Artı on beş x eksi iki x'ten artı on üç x elde ediliyor. O zaman bunu biz üç x eksi bir çarpı iki x artı beş biçiminde çarpanlara ayırırız. Büyük eşittir sıfır verilmiş. Şimdi kök değerleri x eşittir bir bölü üç ve x eşittir eksi beş bölü iki olur. İşaret tablosunda bunları getirelim, yerlerine yazalım. Eksi beş bölü iki diğer taraftan bir bölü üç olur. Artı sonsuz, eksi sonsuz aralığı kök değerlerini belirtelim.
İşaret tablomuzun e, sağ tarafına koyacağımız işaret x karenin katsayısındaki artı ile belirlenecek. Bu nedenle artı, tek katlı kökle işaretleri değiştirelim, eksi artı. Sıfırdan büyük veya eşit olan bölüm istendiği için artılı bölgeyi tarıyoruz. E, eşitlik de olduğu için köklerin kendileri çözüme dahil, eksi beş bölü ikiyi ve bir bölü üçü dahil ediyoruz. O zaman çözüm kümemiz eksi sonsuzdan eksi beş bölü ikiye kapalı aralık, birleşim bir bölü üçte sonsuz aralığı olması lazım. Bakın şurada eksi sonsuzla eksi beş bölü ikiyi sağlıyor ama diğer tarafta bir bölü üçten değil iki bölü üçten başlamış. Bu nedenle bu olamaz. Aynı şekilde bu da eksi bir bölü ikiye kadar demiş. Şurada bakın eksi bir bölü üçe kadar demiş. Bu da olmaz. E, geri kalanlar arasında farklı bir tanımlama yapabiliriz. Mesela eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar, o da tüm reel sayılar olur. Bunun içinden dahil olmayanları çıkarırız. Bakın bu aralık dahil değil. Şimdi eksi beş bölü iki ve artı bir bölü üç cevapları çözüme dahil olması gerekiyorsa çıkartılması gereken kümeye dahil olmaması gerekir sevgili arkadaşlar. Bu nedenle de eksi beş bölü iki ile bir bölü üç açık parantez gösterilirse doğru cevabın D şıkkı olduğunu görebiliriz. Altıncı soruda verilen eşitsizliğin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Eşitsizliğin bir tarafı sıfır olduğundan diğer tarafını çarpanlara ayıralım. dört x kareyi iki x iki x, biri de eksi bir eksi bir diye ayırırsak eksi iki x eksi iki x daha eksi dört x'i verir. Şimdi çarpanlarımız iki x eksi bir, iki x eksi bir büyüktür sıfır şeklinde yazılabilir. Kök değerleri hem birinci çarpandan bir bölü iki hem ikinci çarpandan bir bölü iki geldiğinden bu bir bölü iki değeri çift katlı kök olacak sevgili arkadaşlar. bir bölü iki artı sonsuz eksi sonsuz aralığı. Şimdi işaret yerleştirelim. X karenin katsayısı artı olduğu için en sağa artı koyuyorum. Sonra çift katlı kök olduğu için yine artı. E, eşitlik yok, bakın dikkat ederseniz sıfırdan büyük olan bölümü taramamı da istemiş. Artılı olan bölüm tamamında var. Yalnızca bir bölü iki nolu eleman çözüme dahil edilmemiş. E, öyleyse sadece bir bölü ikiyi alamayacağım. Bunun için de reel sayılardan bir bölü iki nolu elemanı çıkarırım. Doğru cevap C şıkkı olur. Yedinci soruda verilen eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar eşitsizliğin bir tarafı sıfır. E, sol tarafı çarpanlara ayırmaya kalktığımızda da ayıramadığımızı görüyoruz. Öyleyse hemen bu x kare eksi üç x artı dokuz eşittir sıfır denkleminin diskriminantına bakalım. Diskriminant b kare eksi dört a c'ye eşitti. Eksi üçün karesinden dokuz, eksi dört çarpı bir çarpı dokuz. Bakın bu dokuz eksi otuz altı eksi yirmi yedi gibi bir cevap çıkar ki bu da sıfırdan küçük. Sıfırdan küçük olması bu denklemin kökünün olmadığı anlamına gelir. E o zaman biz işaret tablosunu belirlediğimizde bu eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar olan kısımda hiç kök belirleyemeyeceğiz.
Bu nedenle de tablo tamamen artı ya da tamamen eksi işaretinden oluşacak. E buna karar veren şey tabii ki yine x karenin katsayısındaki artı. E bu artı olduğundan tablonun tamamı artı. E bizden istenen sıfırdan küçük olan bölüm, yani negatif olan bölüm, hiç negatif bölge yok. Öyleyse hiçbir yeri tarayamayacağım. Yani dolayısıyla bu çözüm kümesini sağlayan hiçbir eleman yok. Çözüm kümesi dolayısıyla boş küme. Doğru cevap da E şıkkı olacak. sekizinci soruda verilen eşitsizliği sağlayan tam sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar eşitsizliğin bir tarafı sıfır, diğer tarafı çarpanlara ayırdığımızda iki x kareyi iki x, x biçiminde ayıralım. Şimdi otuzu parçalayalım. Ortadaki eksi yediyi vermesi gerektiğini unutmayalım. Kaça kaç olursa bunu sağlar. Şuraya bir altı, buraya beş koyarsak işaret içinde altının önüne eksi, beşin önüne artı yazalım. Bakalım ortadakini sağlayacak mı? Eksi on iki x artı beş x daha eksi yedi x'i verdi. E, öyleyse çarpanları iki x artı beş çarpı x eksi altı şeklinde yazabiliriz. Bu arada bakın yazdığınız sayılarda beşe eksi altıyı yerleştirdik. Hani eğer bu değer ortadakini sağlamasaydı sayıların yerlerini değiştirebilir, öyle bakabilirdiniz. Veya bu beş kere altı değil de on beş kere iki olur mu, üç kere on olur mu şeklinde deneme yanılmayla bu değeri bulabilirsiniz. Şimdi bunun köklerini hesaplayalım. X eşittir eksi beş bölü iki ve x eşittir altı değerleri bunun kökleri. İşaret tablosunda bunları yerine yazalım. Eksi beş bölü iki ve artı altı kökler bunlar. X karenin katsayısı artı olduğu için sağ tarafa artı koyarak başlayalım. Sonra eksi, sonra artı. E, sıfırdan küçük olan bölge istenmiş. Eksileri taradık. Dahillik olmadığına dikkat edelim arkadaşlar. Çözüm kümesi eksi beş bölü iki ile altı açık aralığıdır. Şimdi bu arada bulunan tam sayıların toplamı istenmiş. Eksi beş bölü iki demek eksi iki buçuk demek. Eksi iki buçuk ile altı arasındaki tam sayılar eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş değerleri. E, topladığımızda eksi iki artı ikiyi artı bir eksi biri sıfırlayacak. Sıfırın zaten toplamaya etkisi yok. üç artı dört yedi, beş daha on iki olur. Doğru cevap D şıkkı. Dokuzuncu soruda eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Arkadaşlar eşitsizliğin yine bir tarafı sıfır olduğundan sol tarafı çarpanlara ayırmaya çalışalım. üç x kareyi üç x x biçiminde yazabilirim. altmış sayısını parçalayalım. Bu yine ortadaki sekiz x'i verecek şekilde ayırmaya çalışacağız. altmışı şöyle altıya on diye ayırırsam işareti sonradan koyalım. Bakın şuradan on sekiz x gelir. Buradan da on x gelir. on sekizden onu çıkardığım zaman sekiz kalır. E, sekiz x var burada. İşaretinin negatif olması gerektiği için on sekizin eksi çıkması lazım. Demek ki altının önüne eksi, onun önüne artı koyalım. Bakın şimdi bir kere daha sağlamasını yapın. Eksi altı ile üç x'in çarpımı eksi on sekiz x artı on x daha eksi sekiz x. Demek ki istenilen sağlandı. Şimdi çarpanlarımız üç x artı on ve x eksi altı biçiminde küçük eşittir sıfır.
Şimdi kök değerlerimizi bulalım. Birincisi için eksi on bölü üç, ikincisi için altı. İşaret tablosuna getirip bunu yerleştirelim. Eksi on bölü üç ve x eşittir altı. İşaret tablosunda x karenin katsayısı artı olduğu için biz de artı koyuyoruz. Sonra eksi artı gider. Sıfırdan küçük eşit olduğu için eksileri tarayacağız. Eşitlik olması köklerin çözüme dahil olması demektir. E o zaman çözüm aralığı eksi on bölü üç ile altı kapalı aralığıdır. Şimdi bizden istenen bu aralıkta kaç tane tam sayı değeri olduğu sevgili arkadaşlar. Eksi on bölü üç, eksi üç virgül üç gibi bir sayı. O zaman bu aralıkta eksi üç, eksi iki, nokta nokta artı altıya kadar tam sayılar var. Bunu arkadaşlar terim sayısından kolaylıkla bulabilirsiniz. Terim sayısı da şöyle hesaplanıyordu. Son sayıdan verilen ifade içerisinde dahil olan elemanlardan son sayıdan ilk sayıyı çıkarın. Bunu sayılar arasındaki artma miktarına bölün ve en son bir ekleyin. Bu da arkadaşlar dokuz artı birden on yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. onuncu soruda eşitsizliği sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Eşitsizliğin bir tarafı sıfır olduğuna göre diğer tarafı çarpanlara ayırabiliriz. iki x kareyi iki x'e x biçiminde ayıralım. otuz beş var. otuz beşi yediye beş şeklinde ayırabilirim. Bakın beşi buraya, yediyi buraya yazarsam eksi olması için de şuraya eksi, buraya artı koyduğumda eksi on x artı yedi x'ten eksi üç x'i verir. O halde çarpanlar iki x artı yedi ve x eksi beş biçiminde yazılır. Küçük eşittir sıfır var. Kök değerleri arkadaşlar eksi yedi bölü ikiye artı beş. İşaret tablosunda aynı şekilde yerine yazalım. Eksi yedi bölü iki ve beş değerleri bunların kökleridir. Sağ taraftaki işarete x karenin katsayısı artı olduğu için artı yazarak başlıyoruz. Tek katlı köklerde işaret değiştirdik. Sıfırdan küçük veya eşit olan bölümler, sıfırdan küçük olanlar eksili, eşit olanlar da bu köklerin ta kendisi. E öyleyse çözüm kümemiz eksi yedi bölü iki ile beş kapalı aralığı olacak. Kaç tane tam sayı olduğu sorulmuş. Eksi yedi bölü iki eksi üç buçuk sevgili arkadaşlar. E bu arada eksi üç, eksi iki, eksi bir nokta nokta beşe kadar tam sayı değerleri var. Yine bakın bunun kaç tane olduğunu terim sayısı formülünden bulabiliriz. Elde ettiğimiz değerlerden son, son olan değerden, son değerden yani beşten ilk değeri çıkar, eksi üçü çıkar. Bunu sayılar arasındaki artış miktarına böl. Sayılar birer birer artıyor burada. En son elde ettiğin sonuca da bir ekle. E bu da sekiz artı birden dokuz yapar. Doğru cevap D şıkkı. on birinci soruda verilen eşitsizliği sağlayan tam sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar eşitsizliğin bir tarafı sıfır. O zaman diğer tarafı çarpanlara ayıralım. Şimdi yalnız çarpanları ayırmadan önce her tarafın ikiye bölünebildiğini görüyoruz. Biraz olsun denklemi e, rahatlatmak için her tarafı ikiye bölelim.
E, altı x kare için e, ikiye böldüğümüzde üç x kare eksi iki x eksi yirmi bir. Tabii e, ikiye böldük, neticede pozitif bir sayıya böldük. Bu nedenle eşitsizliğin yönü değişmeyecek. Buna dikkat. Şimdi ikiye bölmenin burada şöyle bir güzelliği de olacak aynı zamanda. Hani şurada altı x kareyi düşündüğünüzde bunu acaba üçe iki diye mi ayırayım yoksa altıya bir mi ayırayım diye bir çelişkiye düşebilirsiniz. Diğer taraftan kırk iki için de aynı şekilde bakın çok ihtimal var. En azından ikiye böldüğümüzde şu üç x kare gibi bir sayı, bir terim elde ediyoruz. E, üç asal olduğu için mecburen üçe bir şeklinde ayrılmak zorunda. En azından bir tarafından soruyu birazcık kolaylaştırmış olduk. Şimdi diğer tarafta eksi yirmi bir var. Bu yirmi biri yedi çarpı üç biçiminde olabilir. Bakın şu anda olabilir diyorum farkındaysanız. Çünkü e, muhtemel olan bu. E, tutmasa değiştiririz en kötü ihtimalle. yirmi biri yediye üç diyelim. yediyi buraya üçü buraya koydum. İşaretini yine sonra belirleyeceğim. yedi x buradan, dokuz x buradan. Bakın yedi x dokuz x farkı iki x'i veriyor. O zaman eksi iki x olması için büyük olan dokuz x elde ettiğim o sayıyı eksi yapmak için üçün önüne eksi, yedinin önüne artı koyuyorum. Şimdi sağlamasını yapalım. Eksi dokuz x artı yedi x'ten eksi iki x geldi. Çarpanları yazalım arkadaşlar. üç x artı yedi çarpı x eksi üç küçük eşittir sıfır. Kök değerlerimizi belirledik hemen. Şuradan x'in yerine eksi yedi bölü üç geldiğinde sıfır yapar. Diğerinde de x eşittir üç için sıfır yapar. Kök değerlerimizi işaret tablosunda yerine koyalım. Eksi yedi bölü üç ve artı üç. İşaret tablosunda en büyük dereceli terimimizin katsayısı artıydı. Biz de artıyla başlıyoruz. Ee, tek katlı köklerde işaret değiştiği için sırasıyla eksi, artı şeklinde işaret yerleştirelim. Küçük eşit sıfır demiş. Küçük sıfır olanlar negatif olanlar. Eşit sıfır dediği de kök değerlerinin kendisi. Öyleyse çözüm aralığımız eksi yedi bölü üç kapalı aralığı, eksi yedi bölü üç ile üç kapalı aralığı biçiminde olacak. Bu aradaki tam sayılar istenmiş. Arkadaşlar yedi bölü üç iki virgül üç şeklinde bir sayı. Önünde eksi var tabi. Eksi iki virgül üç. E, bu aradaki tam sayılar eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç olur. E, bunları topladığımda ikiler, birler gider. Sıfırın zaten etkisi yok. Cevap üç olur. Doğru seçenek B şıkkı. on ikinci soruda eşitsizliğin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar eşitsizliğin bir tarafı yine sıfır. Hemen sol tarafı çarpanlara ayıralım. Bakın bunu x parantezine alarak yazabilirim. X parantezinde eksi x artı dört küçüktür sıfır. Bu çarpımın sıfır olması için ya x eşittir sıfır ya da x eşittir dört olması lazım. Şimdi işaret tablosuna getirelim. Yerlerine koyalım. sıfır, dört artı sonsuz eksi sonsuz. Kök değerlerimiz bunlar.
E, katsayı, e, te, katsayı burada en sağdaki işareti belirleyecekti. Bakın dikkat edelim. Sorunun orijinalinde x karenin katsayısı eksiydi. Biz de sağ tarafa eksi koyarak başlıyoruz bu yüzden. Sonra tek katlı köklerde işaret değişecek. Artı eksi şeklinde olacak. Biz sıfırdan küçük olan bölümleri arıyoruz. Bu nedenle eksililer çözüm kümemiz olacak. Dahillik yok. Dahillik olmadığı için sıfıra dördü çözüme dahil etmiyoruz. E çözüm aralığımız o zaman eksi sonsuzla sıfır açık aralığı, birleşim dört ile sonsuz aralığı olacak. E burada da yine açık aralık olduğuna dikkat edelim lütfen. E, eksi sonsuz sıfır, dört sonsuz aralığı bakın C şıkkında görüyoruz. Eksi sonsuzdan sıfıra kadar ve dörtten sonsuza kadar. Doğru cevap dolayısıyla C olacak. on üçüncü soruda şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx eksi üç küçük eşittir sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bize fx fonksiyonunun grafiğini vermiş ve fx eksi üç ile ilgili bir şey sormuşsa burada x'ten üç çıkarılmış olması bu grafiğin x ekseni boyunca üç birim sağa ötelenmiş olması demektir. Hatırlayalım, ötelemelerde x eksenine yapılan eklemeler, çıkarmalar x ekseni boyunca ters yönde etki ederdi. Şimdi o zaman burada e, fx verilip bu x'ten üç çıkarılmışsa demek ki bu fonksiyon, verilen fx fonksiyonu üç birim sağa kaydırılmış olmalı. Şimdi bunu üç birim sağa kaydırırsam eksi iki değeri artı bire gelecek. O artı bir de teğet olacak. Şuraya bir değerini koyalım. E, x eksenini dörtte kesen değerde üç birim sağa kaydığında x eksenini yedide kesmiş olacak. Öyleyse bu e, fx eksi üç fonksiyonu işte şurada gördüğümüz gibi bir fonksiyon olacak. Şimdi baktığımızda bir değeri burada e, fonksiyonun, yeni fonksiyonun x eksenine teğet olduğu nokta. Teğet olan noktalar çift katlı köklerdir sevgili arkadaşlar. Kesip geçen noktalar da tek katlı köklerdir. Biz bunların sıfırdan küçük veya eşit olduğu bölümleri arıyoruz. Şimdi zaten grafikten de anlayacağımız gibi şu bölgenin tamamı negatif. Bir değeri sıfır olmayı sağlar ki sıfırı çözüme dahil etmiş. E yine şuradaki bölümlerin tamamı negatif değerler alıyor x ekseninin altında kaldığı için. yedinin kendisi de sıfır değerini alır çözüme dahil ama yediden sonraki değerler pozitif değerler olduğu için çözüme dahil olmaz. E o zaman demek ki bu sistemin çözüm kümesi eksi sonsuzdan bir de dahil olduğu için onu da içine katarak artı yediye kadar olan tüm elemanlar şeklinde yazabilirim. Eksi sonsuzdan artı yediye kadar yedi tarafı da dahil olduğu için doğru cevabımız D şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.